Şu an neredeyiz arkadaşım? Ne almaya geldik? Yalı almaya mı geldik?
Yalı almaya Beylerbeyi'ndeyiz.
<laughs> Beylerbeyi'ndeyiz.
Evet.
Yalı Çapkını'nın çekildiği setin oradayız. Oğlum her cuma itinayla arkadaşım izliyor o diziyi. Belki birilerini görürüz. <laughs> En kötü yalıyı
Ben de
yalıyı satın alırız. Hiç problem değil.
Sabancı Yalısı'na geldik.
Evet.
Böyle dizimizi hikaye de Sabancı Yalısı'na geldik. Belki İstanbul'un en güzel yeri Beylerbeyi'ndeyiz.
Değil mi?
Böyle gezmiş olalım, o da bahane olsun, alırız.
Evet. Hani rezil olursak <laughs> beraber olalım.
Rezil olursak beraber olalım.
Anca beraber, kanca beraber. Yaşa.
Fenerbahçe oraya gel.
Ya Fener değil. Yaşa Beyoğlu yaşa diyelim.
Beyoğlu değil, Beylerbeyi.
Beylerbeyi yaşa.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Yalıboyu şeyin de adını da çek, caddenin adını. Yalı geçti.
Çekiyorum. Bizim artistleri de çekeyim.
Tamam.
Fakiri zengini yok onun. Şöyle.
Neden yolda yürüyorsun?
Cevdet arkadan arkadan geliyor, diyor ki rezil olmayayım, rezil olursanız siz rezil olun. Ben arkadan yani gelir arkadan rezil olurum diyor.
Tamam, ne istiyorsun?
Benziyor. Alacığım sen sordun mu alırlar bak. Bak.
10 numara bu tarafta o.
Bak.
Hı.
Anca beraber kanca beraber arkadaşım. Lütfen.
Ben buraya şeye geldim. Düğüne geldim.
Düğüne gelmiş. Hiç övülmeyi sevmez. Düğüne gelmiş beyefendi.
Yani çekmiş.
Evet. Beylerbeyi sokağında. Cihangir'den sonra Beylerbeyi'ndeyiz. İnceden inceden de yağmur yağıyor. Şansımıza bahtımıza Beylerbeyi Yalı Çapkını'nın çekildiği yalıya doğru yürüyoruz. Artık oğlumun şansına girebilirsek gireceğiz. Bir iki kare çekeceğiz inşallah. Bakalım şans. Göreceğiz. Sizle de paylaşacağız. Yalı Çapkını'nın çekildiği yalı arkadaşlar. 10 numara. Şu anda ışıklar var. Çekim var gibi. Manzaraya bak.
Çekmese yani telefonu bir kere bir.
Çok güzel.
Ha, yalı satın. Gel bakayım Allah.
Sosyetesi hoş geldin. Bağcılar Sosyetesi sizi. <laughs>
Oraya niye bakıyorum?
Kameraya niye bakıyorsun?
Evet. Ne bu, fotoğraf mı?
<laughs> Video aşkım.
Ha, evet, Bağcılar Sosyetesi ve ben. Gel hadi bakayım.
Bağcılar. Koş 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 koş.
Burada kayıkhane var. Kayıkhane var. Sen o zaman ne oluyor?
Hadi gidelim.
Bak balıklar. Sensin ne? Kalem neyi? Kalem?
Allah, mandalinalara bak. Aman Allah'ım. Ay bunlar çok sevimli. Gülüme kondun. Ömrüm kuşlar gibiydi. Yapıyoruz kankam. <laughs> Rezil olursak anca beraber kanca beraber. <laughs> Tepelerde magazincilik yapıyoruz arkadaşlar. Ahan da biz. Ahan da bizimkiler. Buyurun. Böyle tepelerde. Burada da bir Cevdet var. Bağcıların sosyetesi arkadaşlar. Ha? Kanka. Birilerini görüyorum orada. Artık ışıkçı mıdır nedir anlayamadım. Yavrum yerleri süpürüyor ya. Kanka. Kanka yerleri süpürüyor.
Evet. <laughs> Ferit işi bitirmiş, yerleri süpürüyor kanka. <laughs> Bülent, Ferit işi bitirmiş, yerleri süpürüyor. <laughs> Evet. Burası Yalı Çapkını'nın çekildiği yalı. Biraz önce çektiğimiz gibi galiba içeride temizlik yapılıyor. Alaz'ın çok sevdiği bir dizi olduğu için, bu yakınlarda da olduğumuz için buraya bir uğradık. Sizlere de inceden bir çekim yaptık. Gezdik.
Oğlum kenara çık.
Bizde kural var abi, biz Avrupalıyız, var. <laughs> Yeşili bekleyeceksin. Bak kırmızı yanıyor. Kusura bakma. Bekleyeceksin, yanar. Midye. Midye sever misin?
Çok severim.
Seni gidi Bağcılar Sosyetesi seni.
Bağcılar sosyete.
Hiç de var. Oh mis gibi, kolay gelsin. Bakayım, midyelerimi mi hazırlıyorsun anne? Oo, süpersin hala. Bakayım.
Şimdi bizim arkadaş da 50'den aşağı 60'tan aşağı gitmiyor.
Allah sen bu işi biliyorsun anneciğim ya. O minnacık elleriyle annesine hazırlıyor midyeleri.
50-60'dan aşağı.
Oy benim aslan parçam.
Bana çekmene gerek yok.
Ama çekeyim, çok güzel bir sahne oldu bu böyle. Bak bıyıklı amcayı da çekelim. <laughs> Şurayı bir.
Asıl böyle gerçekten
Süpersin anneciğim. Süpersin oğlum. Ellerine sağlık. Işıl ışıl bak. Taze taze ev yapımı turşular. Aşkım. Ezan sesini çekeceğim ben. Ha. Nasıl güzel bak.
Baba! Kız anne! Baba!
Ne o? Deniz anası mı?
Evet, bakın deniz anası. Bak. Anne deniz.
Deniz anası mı var aşkım? Oy nasıl heyecanlandı benim çocuğum.
Vallahi ben bilmiyorum. Çatal. Bana çatal lazım.
Şimdi biraz tatlı zamanı.
Onlar şurada bıçakla kesiyor yavaş. Ama millet denize gitmiyor orada mesela. Çok yani deniz hastası yok. Kimse bilmiyor.
Allah kursa da gitti babası.